Evet, gelin arkadaşlar, gelin. Biraz daha yaklaşın diyeceğim. Bugün gördüğünüz gibi muhteşem bir tarifimiz var. Antep yöresinden yuvarlama, bayram yuvarlaması. Yani Antep yuvarlaması arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe, lezzeti nasıl da görünüyor. Muhteşem bir yemek arkadaşlar. Bu yemeğimiz yöresel bir yemek. Hadi gelin bu güzel yemeğimizin yapımına geçelim bir an önce. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ayşe'den tam tariflere bugün muhteşem yöresel bir yemek tarifimiz var. Gaziantep'ten Antep yuvarlaması arkadaşlar. Müthiş bir yemek. Bunun için kırık pirinçlerimiz yoktursa pirincimizi, 3 bardak pirincimizi suyun içerisine alıyor. Yarım saat bekletiyoruz. Yarım saatin sonunda yıkıyoruz. Suyunu tamamen süzdürüyoruz arkadaşlar. 300-400 gram da et ekleyerek 250 milim bardakla 3 bardak pirincim. 300-400 gram da etini ekleyip yağsız kıyma olması gerekiyor. Hep birlikte azar azar ikisinden de ekleyerek robottan geçiriyoruz. Güzelce hem kıymalarımızla pirinçlerimiz birbirine karışıyor, yoğrulmuş oluyor. Hem de pirincimiz kırık pirinç haline gelmiş oluyor arkadaşlar. Muhteşem bir yemek tarifimiz.
Küçük kasenin içerisine birazcık sıvı yağ aldım. Hafif iki parmağımın ucunu batırıp şöyle bir parça koparıyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Çok güzel oldu. Bunu şu şekilde çok küçük parçalar haline getiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir nohudun yarısından daha küçük. Şöyle iki parmağımın arasında küçük küçük 2-3 tanesini alıp birbirine değdirmeden şöyle yuvarlıyoruz. Bu hamurların hepsini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Benim ölçüm oldukça çok fazla. Misafirinize göre yapabilirsiniz. Fazla yapıp derin dondurucunuzda birer yemeklik paketleyebilirsiniz.
2 saatin sonunda köftelerimi yuvarladım. Gerçekten çok güzel oldular. Çok küçük küçük.
Evet arkadaşlar, yuvarlamamızı yapmış bitirmiştik. Güzelce derin dondurucuya atmıştık. Gördüğünüz gibi tenceremin içerisine şöyle yaklaşık 1 litreden birazcık daha fazla suyumu aldım. Ocağımın altını açtım. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynayınca yuvarlamalarımızı gördünüz.
Gibi bir kaşığa 40 tane misali şöyle tepeleme bir tabak dolusu kullanacağım. Yani 1 kilodan fazla yuvarlamam var. Şurada derin dondurucudan çıkardığım bir tabak yuvarlamamızın yarısı kadar gelecek şekilde. Nohudumuz var. Bayağı bir geniş, çok gözüküyor ama yarısı kadar. Yuvarlamalarımız oldukça küçük. Nohuttan çok çok küçük arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. İki misli diyebiliriz. Yuvarlamalarımız çok küçük olması gerekiyor. Tenceremin içerisinde etimi kaynattım. Önceden haşladım. Biraz sert olduğu için bir de kavrulmaması gerekiyor. Yemeğimizin renginin sararmaması için. Daha beyaz, daha net güzel kalması için. Burada bir çay bardağı zeytinyağım var. Üzerine 2 yemek kaşığı tepeleme kuru nane ekledim. Şurada terbiyesi var. 2 kilo 200 gram kadar yoğurt, 2 tane yumurta, 1 yemek kaşığı un. Bunları bir güzelce çırpacağım. Daha sonra yemeğimin üzerine ekleyeceğim. Şurada 2 tatlı kaşığı tuzum var. Eksik gelirse damak tadımıza göre, kullandığımız tuz miktarına göre değişebilir arkadaşlar. Ekleyebiliriz yani. Şurada da bir tatlı kaşığından az, bir çay kaşığından birazcık fazla karabiberim var. Kaynayan suyumun üzerine öncelikle yuvarlamalarımı ekliyorum. Güzelce pişmesini sağlayacağım arkadaşlar. İyice kaynattıktan sonra suyunu fazla koymadım. Çünkü etimin içerisinde su var, yoğurdum var. O yüzden bayağı bir fazla olacak. Sesim hale geçmedi. Kesik kesik arkadaşlar, nasıl bir çare bulacağım buna da bilmiyorum. Etimi de göstereyim. Şurada haşladım. Ve bunu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi bayağı bir suyu var. Hatta suyundan birazcık ekleyebilirim bol kaynaması için. Evet, rahat rahat kaynaması için suyunun bir miktarını ekledim. Birlikte ağzını kapatıp bir miktar kaynamaya bırakacağım. Yarım kapatacağız arkadaşlar. Bu yemeğimizin birçok püf noktaları var. Yoğurdumuzun tamamen tatlı olması gerekiyor. Ekşi bir yoğurt olmaması lazım. Lezzeti güzel, daha böyle ekşimtırak bir tadı olmaması için tatlı yoğurt kullanıyoruz.
Ev yapımı yoğurdum ve nanesini, yağını kavurduktan sonra yemeğimizi tamamen ocaktan aldıktan sonra üzerine ekliyoruz. O zaman görüntüsü çok daha güzel oluyor. Lezzetinde bir fark olmuyor ama görüntü olarak çok güzel oluyor. Kaynarken aktardığımız zaman içerisinde karışıyor. Güzel bir görüntü olmuyor. Üzerine döktüğümüz zaman çok daha güzel oluyor. Ocaktan alacağız. Kaynamadan çıktığı zaman üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar. Nohudum pişmiş olduğu için en son yağdan önce nohudu ekleyeceğim. Nohutla eti beraber ekleyeceğim arkadaşlar. Güzelce şimdi malzemelerimizi çırpacağız. Dediğim gibi 1 kilo 200 gram yoğurdum var. Pardon, 2 kilo 200 gram. 2 tane yumurta ekledim. Yemeğim fazla olduğu için bir yemek kaşığı da un ekledim. Bunu güzelce çırpıcıyla iyice çırpıp birbirine yedirmemiz lazım. İkinci püf noktası arkadaşlar, hatta üçüncü diyebiliriz. Birinci püf noktamız yoğurdumuzun tatlısı olmasıydı. İkincisi nanemizi en son ekliyoruz. Kaynama işi bittikten sonra, ocaktan aldıktan sonra. Ve üçüncüsü güzelce çırpıyoruz ve çırptıktan sonra üzerine sıcak su, yavaş yavaş bir miktar sıcak su ekleyerek yoğurdumuzun kesilmemesi, bozulmaması için, böyle tane tane olmaması için karıştıra karıştıra üzerine şöyle bir bardak kadar su, kaynar su ekliyoruz yavaş yavaş. Yani yoğurdu sıcağa alıştırmış oluyoruz. Bu şekilde güzel bir kıvam elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Yemeğim pişmeye başladı. Şöyle üzerine tuzunu ekleyeceğim. Yaklaşık bir 20 dakika kaynatacağım arkadaşlar. Bu arada burada sıcak su kaynattım. Kettle'da yoğurdumun içerisine şöyle bir bardak kadar ekliyorum. Belki daha fazla. Yani yemeğimizin içine girecek kadar eklememiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Kalanını da tencereme ekliyorum. Yoğurdumu iyice karıştırdım. Pürüzsüz hale gelecek şekilde biraz yemeğimin suyundan eklemiştim. Şu içerisindeki yağlar ondan. Evet, yuvarlamalarım pişti. Öyle orta kısık ateşte güzelce kaynattım. Bir 20 dakikadan fazla, böyle yaklaşık bir 22 dakika kadar en az kaynamış oldular. Öncelikle nohutlarımı ekleyeceğim. Buzun çözülmesi gerekiyor güzelce.
Suyunu da oldukça çekti. Evet, etimizi de ekliyoruz. Şöyle etlerini de ilave ettikten sonra suyunu ekleyeceğim, yoğurdunu ekleyeceğim arkadaşlar. Tencerem bayağı bir dar oldu. Ama evdeki en büyük tencere. Güzelce kaynamaya başladıktan sonra altını kapatıp kenara alacağım. Daha sonra yağını kavuracağım üzerine, nanesini. Güzelce kaynayana kadar şöyle hafif hafif karıştıracağım. Yoğurdumuzun bozulmaması, kesilmemesi için. Evet, kaynayan yemeğimi kenara aldım. Yağımı da başka bir ocakta şöyle güzel nanemle kavurdum. Üzerine karabiberini ekleyip tenceremin üzerine ekliyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir yaklaştırayım. Evet, bayram yuvarlamamız hazır arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın lütfen.